Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta Bull'un görevini yapmayı düşünüyorum. Bull'un görevi yani 40 düşman öldür. 40 düşman yok et ya da 500 jeton veriyor. Bunu istediğimiz etkinlikte yapabiliriz. 10 maç kazan Bull ile oyna. Yine 500 veriyor. Bu da 6 maç kazan Bull ile oyna. 250 jeton veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir önceki videoyu attığımda bir sorun olmuş galiba. Çözünürlüğü çok çok ama çok düşüktü. Bunlar sizin için özür dilerim. Bu video yine aynısı olabilir. Bunun için de sizden özür dilerim. Eğer olmazsa çok iyi olur. Ama olursa da artık bir şeyler yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Anda yazdı, bir sohbet geldi. Hadi başlat demiş. Tamam, başlatacağız arkadaşlar. Bu da benim ikinci kuzenim. Hashtag maymun hashtag. Biliyorsunuz bir önceki videoda hashtag hashtag ile oynamıştık. Şimdi hashtag maymun hashtag. Onun kardeşi bu arada. İki tane kardeş var onun. Neyse arkadaşlar, o uzun mesele. Ben direkt maça başlıyorum. Şu görevleri bir tamamlayalım. Arkadaşlar çözünürlüğü çok düşükse gerçekten ama gerçekten size çok özür dilerim. Düşük olmaması lazım aslında da ben videoyu izlerken hiç düşük değildi. 1080p'de izliyordum. Baktım 360p'de şey yapıyor. İzliyor videoyu. YouTube'a attığımda. Bundan özür dilerim tekrar tekrar. Gerçekten. Bir oğlun yanına gitsem mi aslında? Bakayım bakayım. Yok, oraya gidilmez. O Sprout öldürdü bizim çocuğu. Sonra ben de burada bitebilirim çünkü Rico yani. 3 tamam, Rico'nun şarjörü bitti. Şu anda arkadaşlar bir tane şeyine bakar dedim. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Öldü o, öldü o, öldü o. Öldü o, dal, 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 dal. Öldü, gitti o, bitti, bitti. Şimdi arkadaşı doğacak onun da. Doğdu gördüğünüz gibi. Ben de doğdum tabi. Canım az, canım az, ultiyi atmayacağım. İbrahim'e yardıma gitmem lazım. Bu arada hashtag maymun hashtag oyuncusunun adı İbrahim. Arkadaşlar direkt dalsam mı diye düşünüyorum da yok ya. Aha, güç puanlarını topluyorum. Arkadaşlar 9 yüklü Penny ne demek biliyor musunuz ya? 1080 1881 vuruyor.
Çok güzel oldu, çok güzel oldu. Ultiyi boşa kullandım, öleceğim. Çok güzelsin, çok güzelsin. 700 canla kurtuldu. 700 canla kurtuldu. Çok güzel. Orada kurtulmasaydı yok yani. Bizim için oyun biterdi. Zaten ben de alanın içindeydim. Neden biter diyecekler olacaktı. Çünkü alanın içindeydim. Alan 2000-2000 can vuruyor. Zaten 3000 falan canım vardı. Yani iki vuruşta geberecektim. Ölecektim. Evet, bir rütbe daha atlattık. Şu anda video başladı 3 dakika olmuş arkadaşlar. Bunu her videoda niye söylüyor diyenler olacak da. Daha iki videomda söyledim arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda söylemeyeceğim. Olabildiğince arkadaşlar size keyifli video çektirmeye izletmeye çalışıyorum. Çektiğimiz ya. Dilimden aldım. Bibi de çok güzeldir. Menzili kısa ama işlevi güzeldir. Yani çok iyi vurur. Mesela şimdi öldü o. Ben oraya gideceğim. Ve ben de onu öldüreceğim diyecektim. Yok, öldüremem. Haydi Randa, haydi Randa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar canımı hiç fazla çoğaltmıyor. Bu şey. Bu mor yapan. Boyutunuzu yükseltiyor yani. Daha büyük oluyorsunuz ama bunun da hiçbir faydası olmuyor. Yani. Boş boş bir ulti yani. Mesela şimdi ben oraya ultiyi açacağım ve öleceğim. Hayır. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hayır, öleceğim, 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 öleceğim. Çok güzel. 7 yüklü oldum. Şu 13 yüklüye bir dalalım bakalım. Kaçtım arkadaşlar. Ultisi bu işe de yarıyor. Çok güzel bir işe yarıyor. Kaçamadım, kaçamadım. Öleceğim arkadaşlar. Yani bu Jessie bir de 13 yüklü, yapacağım hiçbir şey yok. Tam da ezan okuma vaktine geldim arkadaşlar. Şu an dışarıda ezan okunuyor. Zaten büyük bir ihtimal duyarsınız. Şöyle. Bu ne bakalım? Bu Barley ile oynasak mı ya? Supercell'e bağlanınca veriyor ama arkadaşlar ben Supercell'e bağlanamıyorum. Bilgisayarlarda neden? Benimkinde büyük bir ihtimal bir sorun var. Çünkü i'leri basmıyor ve et işaretini koyamıyorum biliyorsunuz. Hani @hotmail ya da gmail.com diyoruz ya. O et işaretini koyamıyorum arkadaşlar. Nasıl konulduğunu biliyorum ama yapınca değişik bir simge çıkıyor oraya. Neyse arkadaşlar, biz şu maçı bir oynayalım.
Ne hareket etmiyor ya? Heh, hareket etti. Hareket etmemişti demek. Arkadaşlar dışarıdaki ezan sesi için özür dilerim. Tam da ezana yakalandık. Bunu hesaplamam lazımdı. Tabi ezan okununca niye özür dileyim ki? Sonuçta Allah'ın bir emri. İnşallah adam olmaz burada. Tamam, yokmuş. Of be, onu alsaydım çok güzel olacaktı. Gerçi ikimiz dalarsak hiçbir şey olmaz ya ona. Değil mi İbrahim? Tamam, o üçünü de başına kullandı. Sen oradan ben buradan. Sen oradan ben buradan diyorum ya. Niye oraya doğru gidiyorum? Neyse arkadaşlar. İleride Discord üzerinden konuşacağız. Yani onların da sesini duyabileceksiniz. Şöyle alayım. Evet, şimdi neredeydiniz? Ne yapıyordunuz? Evet, şu taraftan çıkacaklar. Selamun aleyküm. Oo. Selamun hello. Hello selamun o. Ulti. Ulti atsam mı diye düşünüyorum. Hayır. Kaçacağım. Kaçamadım. Tüh be, neyse. En azından ikinci olduk. Yine kazandık. 5 oldu. Çok güzel. 6 maç kazan bu oyunda. Ben hiç adam öldürememiş miyim bu sefer ya? Arkadaşlar 2 maç daha kazanmam lazım. Şöyle gördüğünüz gibi büyük kutu geldi. Büyük kutuyu açalım. Hop. 133 altın ve 2 yazdı. Yani bu bir şey çıkmayacak anlamında. Burada 3 yazsaydı ve 45'in altında para çıksaydı ya da biraz üstünde para çıksaydı 45'in çıkabilirdi ama hem 2 yazdı hem de 133 para verdi. Yani ne bileyim. Arkadaşlar bu aralar çok şanssızım. Bir sürü hesap açtım. Hiçbiri şanslı çıkmadı. Yani telefonumda hesabım vardı. O da yani yarı şanslı gibi bir şeydi. Bir tane daha hesabım vardı 15.000 kupalık. Onu bıraktım arkadaşlar. Ona geri döneceğim tabii ki de. O 15.000 kupa olduğu için Nani çıkmış ona. Kuzenlerim söyledi. Onlar arkadaşlar, onlar istediği gibi profile basarak bakabiliyor savaşçılarıma. Nani çıkmış o hesaba. Nani de bildiğiniz gibi çok güzel bir karakter.
Hadi onu öldür. Hadi onu öldür. Hadi onu öldür. Ya. Neyse arkadaşlar, 3. olduk. Ben artı 4 dedim. O büyük bir ihtimalle eksi 7. Bakalım kaç rütbeymiş. Oo, 13 rütbe. Ya eksi yemiştir ya artı 1 yemiştir. Ne diyeyim artık. Yani böyle bir maç daha kazanmamışız daha doğrusu.
Where will I put my
Son iki maç daha kazanalım.
Will I put my
Ondan sonra bu videoyu da sonlandıralım arkadaşlar. 10 dakika oldu video. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmanız beni çok mutlu eder. Hem de çok mutlu eder. Hadi gel buraya. Tamam arkadaşlar, öleceğini biliyormuş zaten. Hiç boşuna yormamış. Ben de onları öldüreceğimi biliyorum. Ama hayır, o nasıl ölmedi ya? Onun da ölmesi lazımdı. Neyse. O nasıl bir şeydi? Harbi o nasıl bir şeydi? Hayır, hayır, onu alamazsın. Hadi. Kaçma, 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 gel buraya. Tamam, tamam, kaçabilirsin, okey. Hadi bakayım, kaçtın ne oldu? Kaçtın da ne oldu yani? Bu arada ezan bitti arkadaşlar. Burada Rosa var. Gördüğünüz gibi burada. Ultiyi atayım dedim ama yok. Hayır, kaç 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 kaç. Ultiyi de kullanmış. Vur bir tane. Adamsın. Çok güzel. Vur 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 ona, vur vur. Çok güzel, ben doğdum. Zaten ben doğmadan yok etti. Jessie çok güzel bir karakter demiştim. Gördüğünüz gibi şu anda hashtag maymun hashtag'inde, yani İbrahim'in de üzerinde Ejderha Jessie var. Bedavaya veriyor demiştim videonun başında. Bu arada arkadaşlar, videoyu atlamadan izlerseniz sevinirim. Tik seçti. Bu arada arkadaşlar, bu Brawl Pass'ten aldığım hiçbir elması harcamayacağım. Yani elması harcamazsam toplamda 170 taşım oluyor. 170 taşla da Brawl Pass'i açabiliyorum. 169 taş. Bir taşım kalıyor geriye. Açabiliyorum ve şu üstteki Brawl Pass'i açıyorum. Bu çok çok daha iyi. Çünkü arkadaşlar yani burada çok daha iyi ödüller veriyor. Gale veriyor. Gale kromatik bir karakter. Bunu Gale galiba kutulardan çıkmıyor diye biliyorum.
En sonunda da 60 Brawl Pass olunca da Tüccar Gale ve bunun bir şeyi Tüccar Gale bir kostümü. Bir daha oynayalım arkadaşlar. 5 oldu. Son bir maçımız kaldı. Like atıp abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Bu videonun çözünürlüğü düşük de olabilir. Yüksek de olabilir. Bilmiyorum. Onu ayarlamaya çalışacağım arkadaşlar. Önceki videonun çözünürlüğü dediğim gibi düşük. Neden öyle bilmiyorum. Ben video izlerken 1080p'de izliyordum. Ya da benden kaynaklı bir şey de olabilir o. Farklı aygıtlarda daha da şey gözükebilir. İyi gözükebilir. Dediğim gibi video kalitesi çok önemli. Şuna dalayım ben. Hayır. PUBG videosu da çekeceğim arkadaşlar. Takipte kalın o yüzden. PUBG'yi sevenler varsa takipte kalsınlar. Ya şimdi ben nerede kaldım? Arada kaldım ya. Bana oynuyorlar arkadaşlar. Çok fazla yüküm var diye bana oynuyorlar. Mesela şimdi o da ölecek. Yani yapacağımız bir şey yoktu. Ya üçüncü olmuş. Keşke ikinci olsaydık. Neyse en azından iki düşman öldürmüşüm. 10 olmuş. İlerleyen videolarda o görevi de tamamlarız arkadaşlar. Şimdi son bir maç kazanalım ve videomuzu da burada sonlandıralım. Hadi artık, hadi artık. Ne seçecek bakalım. Nita. Gördüğünüz gibi Panda Nita almış. Aksesuar da var. Öyle maça yeniden girdik. Bu arada arkadaşlar maske takmadan dışarıya çıkmayın. Ellerinizi bol bol yıkayın. Çok fazla yere temas da etmeyin. Hapşıran kişilerin yanına yaklaşmayın arkadaşlar. En az 1-2 metre mesafeniz olsun. Allah! Uzaktan müdahale yapıyorlar. İkimize yetecek kadar şey var. Bu çok güzel oldu öfke. Al onu da sen. Dalıyoruz gel. Bu aynı zamanda hızlandırıyor arkadaşlar. Bu mor yaptı ya bizi şu anda. Aynı zamanda da hızlandırıyor. Görmüşsünüz zaten. Söylememe gerek yok. Allah kaç kaç. Ölümüne kaç. Allah önden de sıkıştırdılar. Tamam ya. Sıkıntı yok, kaçtı. Ya bari orada bekleme. Hadi nasıl? Ben de olsaydım keşke. Yine üçüncü olduk. Hadi bakalım.
Neyse arkadaşlar, burada tamamlayamadık. Evet, savaşçı seçiyor zaten. Hepinize görüşürüz diyorum. Maske takıp dışarıya çıkın. Şu koronadan bir kurtulalım. Normal hayata geri dönelim arkadaşlar. Yani sokağa çıkma yasağıdır. Gerçi sokağa çıkma yasağı kalktı da. Normal hayata bir dönelim. Videomu like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.